Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu, fal yorumu bir de konuşabilseydim çok şeyler anlatacaktım. Fal yorumu. Evet, fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse, halimiz o çıksın falımız diyelim. Açalım. Bak, büyük bir şeyi düşürdük. Kız, hiçbir şey kalmamış ya burada. İyi, hadi rahatladın. Hadi bakalım, çok rahatladığımız bir zamana giriyoruz. Bak görüyorsun değil mi? Sıkıntılarımız gidiyor inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle bir bak bakalım. Hemen böyle bir şey gibi bak. Şöyle bir şey çemberin içerisine alınmış bir tane çiçek. Yani burada diyor ki sen diyor böyle hani ne zamandır böyle umudunu kaybetmiştin. İşte ne bileyim böyle kendini karamsar hissediyordun falan ya. Yeniden umutlanmışsın ve onu böyle bir koruma çemberinin içerisine almışsın diyor. Evet, umutların yeniden çiçeklenmeye başlamış. Yeniden çiçeklenmişsin. Yakında çiçekler açacaksın. Hadi bakalım. Sıkıntılar gitmiş, görüyorsun değil mi? Üç tane kısmet, üç kısmet. Hemen fincanın dibinde üç kısmet. Bir tane burada, bir tane de burada kısmetlerim var. Yani çok sevineceğin bir takım olaylar yaşamaya başlayacaksın. Bir kere çok sevdiğin, değer verdiğin bir dostundan hemen böyle güzel haberler. Ağzında böyle şey çıkmış. Ağzının etrafında böyle köpük köpük, ama o köpükler fincanda <laughs> kudurdu demek değil. O köpükler fincanda böyle güzel haberler demek. Evet, çok güzel haberler almaya başlıyorsun. Bir kere neyle ilgili? Hemen burada şurada bir gemi çıkmış, böyle yukarı doğru çıkıyor. Artık suyun altından suyun yüzüne doğru çıkıyor ve burada bir demir atmış. Diyor ki evet, demirledi diyor. Yani suyun yüzüne çıktı, demirledi. Yani şu anda senin o miras konusu evet beklemede gibi görünüyor. Ama ne olacak? O demirlediği yerden işte demir alacak bak. Ne olacak biliyor musun? Şimdi bu miras konusuyla ilgili sen diyor bir dokuz rakamı, dokuz rakamı var hemen orada. Yani bir dokuz vakit içerisinde dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi bu miras konusu her neyse oradan küçük bir tekne çıkmaya, ne denir ona? Ee, bir tekne mi denir ona? Bir tekne yukarı doğru çıkmaya başlamış. Demek ki bu miras konusunu çözemeyeceğini fark edip, hani çünkü belki çok kalabalık bir miras, belki de çözemeyeceğini fark edip bununla alakalı kendin bireysel olarak harekete geçeceksin. Belki de ne gibi biliyor musun? Hani böyle şimdi böyle miraslarda işte çok kalabalık bir miras ve burada bir türlü paylaşılamıyor, kimse bir türlü harekete geçemiyor falan ya. Belki de sen gideceksin kendi adına, ben kendi tapumu kendi üzerime çıkartmak istiyorum diyeceksin. Yani bu mirastan kendini belki de bir şekilde ayıracaksın. Hani böyle şeyler de var. Ah, yok, bilgin yoksa da sana güzel bir bilgi.
Burada bir arsa çıkmış. Bir arsa, arazi, bir konuyla alakalı e, hemen böyle bir haber var. Bir haber geliyor. Dikkat edersen hemen iki tane arsa, iki tane büyük büyük arsa. Bu iki arsanın arasından geçen ya bir yol ya bir de su. Bir su olabilir, bir yol olabilir. Burayla alakalı bir gelişme var. Acaba böyle burayı almak isteyen birileri mi çıkacak ki? Hani böyle ne bileyim arsan, arazin varsa da böyle satmayın falan diyorlar ya. Buradan ben de size söyleyeyim. Arsanız, araziniz, tarlanız varsa satmayın ki ileride ekebilirsiniz. Çünkü biraz zorluklar var gibi görünüyor. Şimdi burada ufak bir kalabalık çıkmış. Evet, bir ufak kalabalıkla bir araya geleceksiniz. Bu arsalarla alakalı konuşmalar var gibi görünüyor. Yalnız orada ters dönmüş bir kapı var. Orada terslik çıkaran birileri olabilir. Siz onlara uymayın. Siz e, üzüm yemeye gidin. Tamam mı? Sadece yediğiniz üzüme bakın. Bağcıyı dövmeye falan kalkmayın. Şimdi burada kelebek çıkmış. Bir değişim dönüşüm sürecine gireceksin. Yalnız böyle tam böyle şeyde karnının altında bir asalak çıkmış, tamam mı? At onu üstünden. Yani böyle sırtından geçiren, senden faydalanan ama sen hani değişeceksin, dönüşüm sürecine girmişsin ya, o da seninle birlikte o sürecin, o süreçten geçmeye çalışacak gibi görünüyor ama sen onu at, karnından at. <clears throat> Hemen böyle güzel bir yol çıkıyor. Bak sıkıntılarımız geçmiş, daha aydınlık, daha güzel. Şurada görüyor musun? bir, iki, üç kişi. Sanki şu ikisi, <clears throat> şu ikisini görüyor musun? Sanki böyle kavga ediyorlar. Bu aradaki üçüncü sensin. Böyle ellerin de onları şöyle yanlara doğru ayırmaya çalışıyorsun. İki tane kadın birbirleriyle kavga ediyorlar ve sen onları ayırmaya çalışıyorsun gibi görünüyor. Kadınlardan bir tanesi saçları böyle omuzlarına kadar uzun. Hatta böyle kafasının üstünde bir şey var. Belki şapka gibi olabilir. Ya da tepesinden toplamış gibi de olabilir saçını. Karşı taraftaki de bayağı iri yarı birisi. Evet, sen bunları ayıracaksın. Böyle bir şeye şahit olabilirsin. Şuradaki de belki de sen olabilirsin. Ya böyle bir şeye şahit olacaksın ya da bu ayıran kişi sen olacaksın. Aydınlıklar var. Bu senin sıkıntın geçecek gidecek. Sıkıntının üzerinde böyle ne çıkmış? Haberler çıkmış. Güzel haberler almaya başlıyorsun. Evet, sıkıntıların geçiyor. Sıkıntıların yerine güzel haberler geliyor. Ne dedik? Yeniden çiçekleneceksin. Yeniden çiçekler açmaya başlayacaksın.
Şöyle biraz süzülsün bakalım. Şimdi şöyle bir bak bakalım ne görüyorsun. Şimdi ben burada bir kaplumbağa, yani bir sıkıntılı durumun içinden çıkacaksın. Hatta böyle evinle alakalı bir durumda olabilir bu. Yakın zamanda kendi evinle alakalı bir, bir şey duymuş da olabilirsin. Yani mesela ev senin üzerine değildir, sizin üzerinize değildir. Yani evet ev sizindir ama mesela kayınvalidenin üzerinedir. Ee, yakın zamanda belki de işte şöyle bir şey duydun ki işte ne bileyim gel oğlum evini üstüne al, yarın ne olacağı belli değilse bugüne kadar kadını suçladın. Bugün kadının böyle dediğini duydun ama kocanın oralı olmadığını duydun. Burada diyor ki bir, bir diyor bugüne kadar olan bir yanlış anlamanı, anlaşılmanın doğrusunu öğrenmişsin diyor. Bir kadın ayağa çıkmış ve sanki böyle tam ayağının ucunda dikkat edersen bir karınca var ve bir göz var. Diyor ki bir bayan var diyor. Bu sen de olabilirsin. Bir konuda adım atmak istiyor diyor. Yani bir iş yapmak, bir konuda adım atmak, bir ilerleme sağlamak, bir ilerleme e, kaydetmek istiyor. Ama hemen daha adımları atmaya başlamadan üzerinde kocaman gözler çıkmış. Ama diyor ki o adımlara, hani bu gözler işte nazar değdiği zaman da insan halsiz gibi, hasta gibi bir şey yapmak istemiyormuş gibi hisseder ya. Ama diyor ki bu bayan her kimse sensen bile yılma, yolunda devam et diyor. Bu kaplumbağa, kaplumbağana dikkat edersen kaplumbağanın altında kirpi var. Hani böyle diyor ki kirpi de böyle bir şeylerden kendini korumaya çalışmak falan ya. Etrafındaki insanlardan kendini korumaya çalışıyorsun. Şurada da dikkat edersen iki kişi var, yani resmen ağız ağza çıkmışlar. Buna galiba öpüşüyorlar. Bilmem ama galiba öpüşüyorlar gibi geldi bana. Ve burada bunun hemen buradaki bir kadın, buradaki bir erkek, kadının hemen elinde böyle bir üç rakamı çıkmış ve böyle yukarı doğru kaldırmış. Demek ki üç vakit içerisinde sevinecekleri bir şey olacak bunların. Kurdu görüyor musun? Uzamış böyle resmen upuzun. Şimdi hanenin içerisinde bir büyüteç çıkmış. Burada iki katlı bir ev. O evin yanında bir büyüteç ve diyor ki burada. Şimdi burada diyor ki bu hane içerisinde ya da haneyi ilgilendiren olaylarla ilgili senin görmen gereken bazı gerçekler var diyor. Yani ne olabilir? İşte bu senin eşin olabilir. Onunla ilgili görmen gereken bazı gerçekler vardır. Bugüne kadar görmemişsindir. Yahut da onun ailesindeki birileriyle ilgili ya da sen kendi ailendeki de olabilir birileriyle ilgili görmen gereken gerçekleri görmemişsin. Bugün seni hala uyarıyor. Diyor ki görmen gerekenler var, gör.
Biraz daha derinden incele, olayları böyle yüzeysel geçme. Çünkü diyor ki ilerleyen zamanlarda önünde kapılar açılacak. Ancak bu açılacak olan kapılardan senin tertemiz olarak geçmen gerekiyor diyor. Yani seni zorlayan, seni sıkan, seni yoran durumların hepsini geride bırakman gerekiyor diyor. Halının altına süpürmeden, çözümleyerek gitmen gerekiyor diyor. Hatta bugüne kadar çözmemiş olduğun konularla ilgili bile çözümler getir diyor. Bir erkek var, iri yapılı bir erkek. Sanki böyle elinde telefon var, yatmış böyle, ayaklarını yukarı doğru da kaldırmış. Sanki böyle hani biraz hasta gibi de diyebilirim ama keyif yapıyor gibi de. Yani böyle hasta gibi size davranıyordur, siz etrafında dönün istiyordur ama keyif yapıyordur. Elinde telefon var, telefona bakıyor. İri yapılı bir erkek. Hatta bu kaplumbağa, bu ev falan hep onun üzerinde çıkmış. Burada bir kadın var. Yani böyle sırtında taşıyor resmen, bu adam kimse bunu sırtında taşıyor. Yalnız adamın kısmetleri var. Kısmetlerini de gizliyor, yani saklıyor. Yani bu bilmiyorum, bu senin eşinse belki de birikmiş parası falan var, bilmiyorsun. Bir yerlerde saklıyor olabilir. Bunu keşfedeceksin belki de. Hani diyeceksin ki ya biz bugüne kadar o zaman niye böyle sıkıntı çektik? Madem vardı böyle bir paramız bizim. Değil mi? Bazı insanlar parasını sever, ailesini sevmez. Ha. Bir moto, <laughs> motosiklet gibi bir şey çıkmış, gördün mü bak. Yani böyle hani scooter mı denir ona, bak onun gibi bir şey çıkmış. Burada iri yapılı, sanki böyle Robocop gibi resmen iri yapılı bir adam çıkmış. Böyle asker botları falan var ayaklarında. Burada başka biri var. Ee, yani bu motor ne alaka anlamadım. Acaba senin evladın var da böyle motosiklet istiyor falan, ona sürpriz mi yapacaksınız? Bilemiyorum, böyle bir şey de olabilir. Yani şimdi evet, tehlikeli bir şey ama gençler de seviyorlar. Valla bizim mesela bizimki de gitti aldı. Ne kadar istemesek de. Laf mı dinliyorlar? Aydınlık üst üste aydınlık kapılar açılacak önünde. Birilerine köprü olacaksın bazı konularda. Bazı konularda birilerine köprü olacaksın, birilerine ışık olacaksın, yollarını aydınlatacaksın gibi görünüyor. Hadi bakalım. Bebiş, bebiş geliyor. Evet, diyor ki bir şeylerle mücadele ediyorsun ve bu mücadelelerin inanılmaz derecede seni zorluyor diyor. Ama yani böyle ne diyor? Hanende mesela huzursuzluklar var. Mesela biraz sorumlulukların artmış. Mesela aşırı derecede duygusalsın. İşte bunlar seni zorluyor olabilir. Ama diyor ki maneviyatın yüksek ve yakında bunlarla ilgili kararlar vereceksin. Yani ya hep ya hiç kararı gibi.
Ee, bir takım haksızlıklar var. Ve bu haksızlıklar seni çok fazla hırslandırıyor. Yani belki de üzülüyorsun içten içe. Yepyeni bir düzen oluşturmak istiyorsun. Diyor ki kendine güven. Artık hayallerinin peşinden gideceksin ve ama gerçekleri gör. Evet, iletişimler var. Yanlış iletişimler kurmaktan kaçın. İş, para, kariyer konularıyla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ve diyor ki çok da fazla şanslı olacaksın. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun diyor. Hadi bakalım. Evet. Şimdi <clears throat> burada bize diyor ki, şimdi bazı hayatında bazı durumlar var. Ama bunlar çok uzun süreli durumlar. Yani çok geçmişten gelen. Hani böyle içine, kalbine oturmuş belki de çapala, çapa ne yapar? Çapa atarsın ki kımıldamasın. Evet, burada da işte içine çapa atılmış, kımıldayamadığın, içinden çıkamadığın bazı konular var. Zaman zaman böyle aklına geliyor. Hani bir, bir zaman ne demiştim size? Belki bir, bir parfüm kokusu, belki bir yemek kokusu, belki bir çiçek kokusu, değil mi? Alır bizi böyle geçmişte bir yerlere götürür ya, işte orada biz de şey yapıyoruz. Ne deniyor ona? Ee, geçmişe gidiyoruz, değil mi? Evet, böyle bir durum çıkmış burada. Diyor ki önünde çok aydınlık bir kapı açılacak. Bu kapı sana bollukla, bereketle gelecek gibi görünüyor diyor. Bazı şeylerin kadersel olduğunu, yani hani alın yazısı deriz ya. Evet, bazı şeyler alın yazısı, bazı şeyleri yaşaman gerekiyormuş. Özellikle de geçmişteki bir takım olayları. Çünkü geçmişimizde bizi zorlayan insanlar, geçmişte bize, hani şu an neredeysen geçmişin sayesindesindir ya. E, bunu demek istiyor bize. Evet, içsel sesine güven ama bazen artık her şeyde her şeyini alıp gitmek, uzaklaşmak, çünkü içinden çıkamayacağın durumlar var. İşler zaten yavaş ilerliyor. Diyor ki bazen böyle her şeyini alıp gitmek istiyorsun. Bazen böyle, bazen olur ya insanın yok olası gelir, işte onun gibi. Canlar, <clears throat> bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.